Bireysel emeklilik sisteminden emekli olmak için iki şartımız vardı. Birinci şartımız, sisteme gireceğiz, on yıl o sistemde kalacağız. Evet, ilk şartı tamamladık ve dostlar elli altı yaş. İki şartı tamamladıysak mutlu son, gülücükler, kalpçikler bizi bekliyor. Masrafları da var. Bireysel emekli masrafları, giriş aidatı, yönetim giderleri, ara verme, ara verdiğiniz zaman giderleri var. Fon işletim gideri. Evet, bu masraflar var. İşte bireysel emekliliği yaptırırken dostlarım muhakkak şu dört kalemi yazın, cebinize atın. Gideceğiniz bankalar ya da bireysel emeklilik kurumlarına bunu sorun. Giriş aidatınız ne kadar? Yönetim gideriniz var mı? Ara verdiğim zaman, bakın ara verdiği zaman masraf alması bence çok kötü, çok büyük bir dezavantaj. Ara verdiğim zaman benden ekstra para alacak mısınız? Fon işletim gideriniz ne kadar diye muhakkak sorun şu dördünü. Dördü hangisinde en uygusu orada yaptırın. Hep bu soru geliyor. Bireysel emekli hangi kurumda yaptıralım? Bireysel emeklilik devletin bir sistemi. Bankalar aracılık yapıyor ama bankalar neden aracılık yapıyor? Komisyon toplamak için. Biz de tüketici olarak en, en az komisyonu vermek istiyoruz. O yüzden şu dört tane bilgiyi lütfen cebinize yazın. Hangisi az istiyorsa ona verin.